Dijital pazarlama üzerinden para kazanmak isteyenlere ne gibi tavsiyeler verebilirsiniz?
Evet, e, bize en çok sorulan soruların bir tanesi de bu oldu. Dijital pazarlama ile para kazanabilir miyim? Bence burada ilk önce kafamızda bir mazeret ve bahaneleri bir tarafa atmak ve harekete geçmekle başlamamız gerekiyor. Çünkü günün sonunda hiç kimse harekete geçmediği için yol alamıyor. Dijital pazarlamada para tabii ki kazanabiliriz. Bu alanda neler yapabiliriz peki? Bu alanda kendi işimizi mi yapacağız yoksa bir firmada da onların işlerini mi büyüteceğiz? Yani komisyon ortaklığı şeklinde mi çalışacağız? Bu kararı vermemiz gerekiyor. Bu alanda bir firmanın S E O yani S E O danışmanlığını yapabiliriz. İçerik uzmanı ve makale yazarı olarak içerik pazarlayabiliriz. Dijital pazarlama uzmanlığıyla firmaların bütün marka ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Herhangi bir yazılım ya da uygulamayı dijital marketlerde satışa sunabiliriz. Video içerikleri üreterek YouTube gibi mecralarda reklam ücretleri toplayabiliriz. Firmalara googleads danışmanlığı yapabiliriz. E-ticarete atılarak ürünlerimizi satabiliriz. Bir de pazar yerlerinde mağaza açıp çok güzel paralar kazanabiliriz.